Kaymakamlık makamının çelengini İlçe Kaymakamımız Sayın Yılmaz Kurt anıta sunacaklardır. Arz ederim. Metin Ertürk anıta sunacaklardır. Arz ederim.
Dikkat!
Kurban olayım. Çehreni Eyazıyla kırmızı bir gül şişe canım sana ile kaldırırsın bana ilhakı milletimin istiklal.
Bravo.
Tepelerin yarısıydı gıcırtılar, inliyordu dağın ardı sıra, yasla. Her bir heceden heceden Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taşırdı, aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez herkesten evvel almıştı yükünü, doğrulmuştu yola. Önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi. Yemeden içmeden onlar, Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu, ulu ağırlığına karşı hafiftiler inceden inceden.
İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elma yanak, yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alnı yeşilini kapmıştı, geçirmişti niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş, ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti, yok. Daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlılar yetişti. Geçti gıcır gıcır. Nasıl durur Mustafa Kemal'in kanlısı? Kahroldu Elifçik düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni. Koma yollarda beni. Geçer götürür ana çocuğun mermisini askerciğin. Koma yollarda beni. Kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerimden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri büyüdü. Yürek kadar. Örtüldü gözleri örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanlısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne yüceden yüceden.
Ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Anıttaki programımız sona ermiştir. Sizleri Millet Kıraathanesi bahçesinde düzenlenen Atatürk ve Eğitim
Sadece bugünlük geldim ya.
Neredeydin?
Camide.
Hmm.